Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Şöyle yakın çekim bakın. Sünger gibi. Şimdi yapılışına başlayalım kekimizin. Kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Görüntüsü çok güzel olan bir kek yapacağız. Malzemelerimiz bildiğimiz kek malzemeleri. üç yumurtamızın sarısı ve beyazını ayırıyoruz. Ayrı ayrı çırpacağız. bir buçuk su bardağı toz şekerimiz var. Bir çay, e, su bardağından eksik yağımız var. Bir tane sodamız var, bildiğimiz soda. Bir kabartma tozu var, bir vanilinimiz var ve biraz da karbonatımız var. Şimdi şekerimizi bir bardağıyla üç yumurtayı güzelce mikserle kar haline gelene kadar çırpacağız arkadaşlar. Güzelce çırpalım yumurtamızın sarısıyla şekerini. Arkadaşlar, yumurtanın sarısıyla şekerini çırparken şöyle su bardağının yarısından az, yani dörtte bir kadar da su katıyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, yumurtamızın sarısıyla şekerimizi iyice çırptık. Sırasıyla yağımızı ekliyoruz. Bir şişe sodamızı ekliyoruz. Sade soda. Meyveli falan değil.
Ve çırpmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, unumuza bir vanilin ve bir kabartma tozu, yarım tatlı kaşığı karbonat ekliyoruz ve unumuzu kekimizi eleyeceğiz. Yalnız ununuzu eleyin. Un miktarını söyleyeceğim. Biz elemeye devam edelim. Arkadaşlar, toplam şöyle yemek kaşığı, klasik yemek kaşığıyla dolu dolu on iki kaşık şekerimizi koyduk, unumuzu ekledik ve yine çırpmaya devam edeceğiz. Gürültüden dolayı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toplam on iki yemek kaşığı unumuz var dolu dolu. Bu aşamada birazcık da şöyle elimizle çırpacağız. Çok fazla mikser kullanmıyoruz. Ve bu hamurumuzu ikiye ayıracağız. Yarısını çikolata koyacağız. Kakaomuzu ekleyeceğiz yarısına. Yarısı da beyaz olarak kalacak. Evet arkadaşlar, kıvam bu. Kekimizin kıvamı. Diğerine iki yemek, bir yemek kaşığı kadar kakaomuzu ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı kadar kakaomuzu ekliyoruz. Haliyle kakao koyulaştıracağı için yine dörtte bir su koyarak karıştıralım. Yumurtanın sarısına koyduğumuz gibi güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, bu da kakaolu bölümü. Şimdi yumurtamızın akına bir fiske, yani fiske dediğimiz şöyle çay kaşığının ucuyla birazcık tuz atıyoruz. Ve diğer yarım bardak şekerimizi çok az şöyle ekleyerek kar haline gelene kadar çırpacağız arkadaşlar. Gürültü olmadığı olmaması için mikseri kapatıyorum.
Arkadaşlar, yarım su bardağı toz şekerimizi üç seferde azar azar koyarak yumurtanın akını kar haline gelene kadar çırpacağız. Arkadaşlar, yumurta akımız şu kıvamda olacak. Çok katı olarak çırpmayacağız. Hemen hemen kek hamurunun kıvamında. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Beyazı kelepçeli kalıbımıza koyduk. Bu çırptığımız beyazın yarısını sade hamurumuza koyuyoruz ve şöyle bir karıştırıyoruz. Böyle beyazı sarısıyla karışsın. Diğer tarafta da kalanını da çikolatalı olan kek harcımıza koyacağız ve karıştıracağız. Arkadaşlar, öyle kar gibi çok katı olmayacak bu. İyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, kekimizi şöyle bir vuralım, hava boşluğu kalmasın. Şimdi kekimizin şekli burada. Şöyle bir kepçe veya tahta kaşıkla şöyle dibine doğru getiriyoruz. Şöyle halkalar yaparak bırakıyoruz. Önceden ısıtılmış fırınımızda kek ayarında kekimizi pişireceğiz.